Merhaba. Çağla da gelsin, başlayalım. Nasılsınız? Ekranlar yeşil olunca kriptoda heyecan oluyor değil mi? <laughs> Shiba da beni heyecanlandırdı valla. Çağla'cığım ekledim seni ama tekrar mı göndereyim? Teşekkür ederim. Geçti. Hastaydık ama iyileştik. Çok şükür. Çağla katılamıyor diyor. Neden acaba? Tekrar yolluyorum. Heh, oldu.
Çok şükür oldu. Çok uğraştım.
Nasılsın hayatım?
İyiyim tanem, sen nasılsın?
Hayatım. İyiyim. Sesin az geliyor. Acaba neden olabilir? Tamam.
Şimdi nasıl?
Tamam, daha iyi.
<laughs>
Çok heyecanlı. <laughs> Bence
Evet.
bir an önce anlatalım. Ekranlara dönmek istiyorum şu an.
Ben de öyle.
<laughs> Çok heyecanlı.
O zaman hemen başlıyorum. Venüs Yengeç'ten başlamak istiyorum.
Tamam, ben şimdi şey yapayım. Bir kapatayım yorumları, sonra yine açarız, olur mu?
Tamam, olur.
Evet, herkes neyi yükseliş düşüş demişiz? Ha, günlük olarak mı? Evet. Onları konuşacağız şimdi. Hemen anlatalım.
Evet.
Sonra şey yaparız. Evet, başlayalım bebişim o zaman. Seni dinliyorum.
Tamam, hemen başlıyorum. Venüs Yengeç'te hızlı hızlı anlatıyorum ve coinlere geçelim.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi bugün itibariyle Venüs Yengeç Burcu'na geçti. Venüs ilişki gezegeni olarak geçiyor. Aynı zamanda parayı da temsil ediyor.
Hı.
Yani ilişkilerimizde yengeç arketipi gibi davranacağız. Daha koruyucu, kollamacı, beslemek isteyen ve beslenmek isteyen, aynı zamanda karşı tarafın maddi ve manevi tüm ihtiyaçlarını karşılamak isteyeceğimiz ve karşı taraftan da bunu bekleyeceğimiz bir süreç bizi bekliyor. Fakat Yengeç Burcu Ay gezegeninin yönetiminde, Ayın yönetimindedir. Ay da astrolojide anne ile çok bağlantılıdır. Yani bu dönem ilişkilerimizde ebeveyn rolü üstlenmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü gölge tarafıyla bu böyle anne gibi yaklaşıp hani bir sevgili ya da eşten ziyade sanki karşı tarafın annesiymiş gibi davranabiliriz.
Evet.
Bu belli sıkıntılar yaratabilir bize. Yengeç burcu aynı zamanda birikim yapmakla da çok bağlantılı. <clears throat> O yüzden bu dönem birikim yapmaya başlayabiliriz. Çok güzel bir dönem birikim için.
Hı hı.
Mutfakla ilgilenmek, ev işleriyle ilgilenmek, yemek yapmak, evimizi güzelleştirmek, ailemizle vakit geçirmek, ailemizle ilgili olaylar, konular bize çok keyif verecek bu dönemde. Bunlardan çok güzel besleneceğiz ve çok güzel keyif alacağız.
Hı hı.
Aynı zamanda yarın Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Lütfen iletişim kurarken ego kontrolümüzü yapalım. Yani her şeyi ben bilirim yapmayalım.
Evet, ayda Koç'ta olunca Allah.
Koç'ta olacak, evet.
<laughs>
Ya buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü iletişimde sıkıntılar yaşayabiliriz. Hep ben bilirim yaparsak. Cuma günü de aynı zamanda Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Bu süre zarfı boyunca, Güneş'in Aslan Burcu'nda olduğu süre zarfı boyunca eğlenmekten, aşktan, sanattan, şov dünyasından, hobilerimizden, hatta siyasetten keyif alabiliriz. Çocuklarla ilgili faaliyetlerden, organizasyonlardan keyif alıp bunlardan beslenebiliriz. Diyerekten sözü sana devrediyorum.
Evet, Venüs, Yengeç özellikle de Gümüş'te çok finansal astrolojide ben hani bu hafta artık geçişle birlikte yükselişler olacağını düşünüyorum.
<laughs> Gümüşle alakalı, evet.
Zaten 4 Temmuz'da doğum gününü de kutladık <laughs> Gümüş'ün.
Evet.
Evet, yeni bir döngüye başlattı. Bu döngüsü çok güzel bir döngü. Yani 2023 4 Temmuz'a kadar çok güzel bir döngü başladı Gümüş için. O zaman Gümüş'ten devam edeyim ben.
Evet.
Yani demek istediğimiz şu arkadaşlar, 11 Ağustos'a kadar Venüs Yengeç'te ise 11 Ağustos'a kadar o kıramadığı direnci kırabilir mi? Bence evet, kırabilir.
Evet, kıracak gibi duruyor.
Kırabilir. Şimdi bir haftalık döngüde de bahsetmek gerekirse yarın ve bir sonraki gün biraz yatay seyredebilir. Hani inişli çıkışlı yatay diyebiliriz buna. Hani gözle görülür bir yükseliş düşüş olarak yorumlayamazken 21-22 Temmuz'da bir yükseliş görebiliriz. Hatta bu yükselişi arada bir böyle bir düzeltme yapıp tekrar 27 Temmuz'a kadar da bu yükselişin devamını bekliyorum ben. Ağustos'ta da bu yükselişe ara ara minik düşüşler yapıp tekrar devam edeceğini tahmin ediyorum. Altından bahsetmem gerekirse de şimdi altında <clears throat> 23 Temmuz'a kadar bir düşüş şeyimiz var ya da şöyle söylemek doğru belki. Alım fırsatları verebilir ama her zaman söylediğim gibi bu alım fırsatlarını yakalayabilmek çok önemli. Çünkü ne kadar düşse bu sefer makas aralıklarını çok büyütüyorlar. Kuyumcularda da aynı sorun. Bankalarda da aynı sıkıntı oluyor. Yani alım satım yapmak isteyen kişiler birazcık engelleniyor gibi. Bu dönemde çok satış yapmayıp mecbur kalmadığınız sürece düşüşlerde alım yapmak mantıklı gibi geliyor. Çünkü bu 23 Temmuz döngüsü enerjisiyle birlikte artık yükseliş başlayabilir arkadaşlar. Zaten aslan vurgusu da artarak az önce senin dediğin gibi devam ediyor. Onun da etkisi zaten bu haftada gösterecek kendine. Mars'ın aslana geçmesiyle birlikte bir ivmede yükseliş bekliyorum ben de altında. Döngüler altını destekliyor. Söylemek istediğim bu. 19 Temmuz sabahtan bir yükseliş görüp öğleden sonra bir düzeltme şeklinde düşüş görebiliriz. 20 sanki böyle ineceğim çıkacağım karar veremiyorum, stabil geçebilir. 21-22 Temmuz arkadaşlar bir yükseliş bekliyorum. 23-24 Temmuz yine stabil gidebilir. 25 Temmuz'da da yine yeşil mum görebiliriz diye bir öngörüm var. Borsa İstanbul için de arkadaşlar 20-21 Temmuz'da güzel. Diğer günler çok güzel etkiler görmedim. Öyle diyeyim, sınırlayayım bunu. Dolar için de arkadaşlar şimdi bir direnci var. O direncini, yani dolar yatırımcısı biliyordur. O direncini kıracak ama 20-21 Temmuz'u sevmedim. Yani bu olumsuz yönde olur mu bilemiyorum. Ya da bir müdahale gelebilir mi? Sürprizli bir hareket olabilir mi? Bilmiyorum tabii ki de. Ama 20-21 Temmuz grafiklere baktığımda, natal haritası işte baktığımız tüm döngü haritalarına baktığımda 20-21 Temmuz tarihi çok dikkatimi çekti. Özellikle onu belirtmek istedim. Yön belirtmeyeceğim. Çünkü yani artık ufacık bir şeyden nem kapıp çok böyle hani bir şey söyleme hakkı hisseden insanlara <laughs> cevap vermek sıkıldım.
Evet.
Hiç tarzım değil. Gerçekten sıkıldım. Görmek istemiyorum. En iyisi o yüzden söylememek diye düşünüyorum. Çünkü danışanlarımıza zaten bilgileri veriyoruz. Burada da sizlere yardımcı olmak istiyoruz arkadaşlar. İyi niyetimizi lütfen suistimal etmeyin.
Suistimal etmeyin. Ayrıca bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Hep söylememiz gerekiyor bunu.
Evet, can sıkıcı olur. Bitcoin'i o zaman kısaca hemen anlatayım. Sonra sözü sana bırakayım.
Tamam.
Çünkü hepimiz ekranlara geri dönmek isteyebiliriz. <laughs> Bugün çok heyecanlı.
Evet, bir yandan bakıyorum.
Evet. Şimdi 19 Temmuz için arkadaşlar yarın. Şimdi Bitcoin akşam saatlerinde bir böyle hafif geri yoklayabilir.
Ara ara iniş çıkış iniş çıkış böyle bir şeyler yapacak. Bu durum tabii ki altcoin'lere yarayacaktır. Düşüş eğilimine girmeden önce altcoin'lerde yine tahminlerimiz doğrultusunda pumplar göreceğiz. Az sonra sen de söyleyeceksin ama <laughs> heyecanlanıyorum.
Evet.
Burada direnci yokladı. 1262, 1265'te bir direnci var.
Evet.
Oraya yokladı, kıramadı ama inşallah kırar diye düşünüyorum. Şimdi seni heyecanla dinleyeceğiz. BTC'yi anlatayım. Konudan konuya geçmeyeyim yine.
Evet, anladım.
19 Temmuz güne yeşil başlayıp öğle saatinden sonra düşüş diye notumu almışım. Yani demek ki bugünkü hani yeşil piyasa 19'unun öğlen saatine kadar devam edebilir gibi gözüküyor. 20'sini çok sevmedim. Parlak böyle wow diyeceğim bir durum yok. Ara ara böyle pump yapacak coinler olabilir ama genel olarak çok şey değil. Olumlu görmedim. Mesela bugünkü gibi hani böyle arka arka heyecanlandıran yüksek mumları falan görmeyeceğiz. 21'i de keza kırmızı gözüküyor. Yine bir düşüş <laughs> şeklinde üzgünüm gelebilir. Ama 22'sinde işte yine hani ineyim mi çıkayım mı ne yapayım? Hani insanlara çok yön göstermeyebilirken 23 Temmuz'da yükseliş şeklinde gözüküp yine 24 Temmuz'da yeşil görebiliriz ekranları arkadaşlar. Yine 25 Temmuz'da kırmızı olabilir. Zaten 26'sından sonra inanılmaz bir risk var. FED toplantısı var, o var, bu var. Bunlar ekstra olan temel bilgiler.
Tabii.
Ama astrolojik olarak da destekliyor arkadaşlar. Yani orada bir sıkıntı var ay sonunda. Evet, yine bir iki günümüz belki yine arada yeşil verebilir ama genel olarak bir düşüş eğilimi orada olacak. Ne yapacağını hep birlikte göreceğiz. Dikkatli olalım, paramıza sahip çıkalım. Yavaş yavaş artık kar ettiğiniz, dipten aldığınız coinlerle de hani daha da yükselir mi, daha da yükselir, öyle bir piyasada değiliz. Tekrar tekrar iletmek istiyorum. Seni dinleyelim şimdi Çağla'cığım.
Tamam. Ethereum'dan başlayacağım ben.
<laughs> Pardon, bölüyorum.
19'u
Ethereum'da 1477 direncini kırdı.
kırdı.
Şimdi arkadaşlar 1700'e doğru bu söylediğim tarihlerde gelebilir. Ama onun ötesini ben açıkçası beklemiyorum. O yüzden mega boğa falan yok yani 1700 gelir anlamında demiyorum.
Ben de beklemiyorum.
Oralarda bir direnci var.
Hı hı.
Net rakam söylemeye de artık korkuyorum. Çünkü odaklanılıyor nokta atışı.
Yok yok, söyleme.
Tamam, nokta atışı gelenler de oluyor ama o kadar odaklanmayın.
Evet.
Yani o rakamlara böyle geldiği zaman tamam gidiyoruz, 2000'in üstüne çıkacağız falan. Ben beklemiyorum şu an. Onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Şimdi Ethereum 19 Haziran gün geneli güzel görünüyor. Fakat akşam, şimdi bunu yapmak istemiyorum ama yazdım. Saat saat yazdım. Umarım başım ağrımaz. Bu saatler nokta atışı olmayabilir. Çünkü gezegenler hemen etki etmeyebiliyor.
Tabii
Bazen bir saat, bazen 2 saat bile olduğu olabiliyor.
gezegenin gücüne bağlı diyelim bunu.
Evet.
Hani etkileşim kurduğu diğer gezegenin gücüne bağlı. Birçok etken var. Bu bazıları kavuşum anından önce başlıyor. Bazıları kavuşum anında, bazıları geçtikten sonra.
Evet.
Yani o geniş bir aralık. O yüzden hani o aralığı düşünmeniz önemli.
Hı hı.
Zaten 1-2 saat fark ediyor en fazla. Onda da o kadar da olsun.
Olsun ama şey işte yapıyorlar böyle. Tam şu saatte söylediniz ama yükselmedi. Bir saat sonra yükseldi.
Ah, ne büyük kayıp.
Yani olabilir. Yani yükseldi mi? Yükseldi. Ne yapabilirim? Söylüyorum ama artık yuvarlayarak söyleyeceğim. Siz yine de üzerine saat farkını koyaraktan düşünün lütfen.
Tamam.
19 Haziran gün geneli güzel. Fakat akşam saat 7-7.30 sonrası kötü görünüyor. 20 Haziran akşam saatlerine kadar inişli çıkışlı. Saat 11 gibi düşebilir. Kırmızılık görebiliriz orada. 21 Haziran sabah saatleri kötü. Yani 20'nin gecesinde başlayan düşüş 21'in sabah saatlerine kadar devam edecek. Sabah 9'dan sonra ve öğleden sonrası güzel görünüyor. Ama Bitcoin 21'inde kötü. Yani Bitcoin'in etkisini görebiliriz burada. Yoksa haritası güzel.
Hı
22'si gün geneli güzel fakat yani yalnızca saat 5 civarı kötü.
hı.
Sabah.
Hı.
Ama gün geneli güzel. 23'ü sabah 9 civarı güzel görünüyor. Ve geri kalanı kötü. Ama akşam saat 8.30-9 aralığı, yani o civar 9.30 sonrası, 8 sonrası güzel gibi görünüyor. Orada güzel açılar vardı. 24'ü inişli çıkışlı. 25'inde haritası kötü değil. Yani kötü açısı yok. Fakat Bitcoin kıpkırmızı. Yani o yüzden Bitcoin'den etkilenerek düşebilir ama haritası genel olarak güzel.
Ah, durmuyor hiç.
Ama evet, Bitcoin bizi yakıyor. Şimdi AVAX'a geçiyorum. 19 Haziran sabah saatleri güzel görünüyor. Öğlen düşüş yaşayabiliriz ve akşam da bu düşüşün devamı gelir gibi duruyor. Çünkü kare açısı var. Gece yarısı güzel görünüyor. 20'si sabah 9 civarı güzel. Öğlen kötü fakat akşamüstü 4-5 civarı yine böyle bir yükseliş gelebilir eğer Bitcoin izin verirse. Çünkü güzel de haritası.
Hı hı.
21'i sürprizi duruyor. Çok kötü açısı var diyemem.
Ama yine aynı şekilde Ethereum'da olduğu gibi yine Bitcoin'den etkilenip kötü olabilir, düşüş görebiliriz. Ama hani net bir şekilde harita bağırmıyor, düşecek bu diye. Yani öyle bir açısı yok.
Hı hı. Hı hı.
22'si sabah 9.30 10'a kadar güzel duruyor. Fakat 10.30 civarında kare açısı var. Akşam saatleri inişli çıkışlı ya da hani yatay ilerleyebilir. Fakat güzel bir açısı da var. Yani kesin yükselir diyemiyorum. Çünkü o kötü açılardan etkilenip düşebilir. O kötü açılar iyi açıyı yiyebilir.
Hı hı.
Ama fena değil haritası. 23'ü genel olarak güzel. Yükseliş vaat ediyor. Ama net kesin yükselecek demiyorum. Bunların hepsi olasılık.
Evet.
24'ü akşam saatlerine kadar inişli çıkışlı ama akşam saat 8.30 civarı düşüş görünüyor. Ama sonra hani kısa dönemli bir düşüş olur. 11'den sonrası çünkü güzel görünüyor. Yani 11'e kadar bir düşüp 10.30-11 civarı bir yükseliş gelebilir. 25'i inişli çıkışlı ya da yataya gidebilir. Akşam karesi var ki zaten Bitcoin'de 25'inde kıpkırmızıydı. Yani çok bir şey beklemiyorum 25'inde.
Tamamdır.
Shiba. 19 Haziran haritası güzel. Yükseliş vaat ediyor. Yani gerçekten hiç kötü açısı yoktu. Düşerse eğer Bitcoin'den <laughs> dolayı düşebilir. Akşam saatlerinde Bitcoin kötü olduğu için o da etkilenebilir. Yani gün içinde güzel olabilir.
Yani şöyle, Shiba Bitcoin'in yatay gitmesini seviyor. Yani o yatay gitsin.
Evet.
Ha, düşüş eğiliminde olmasın, bize yeter. <laughs> Hiç sıkıntı yok.
Evet. Ya çünkü güzel haritası. Sevdim böyle haritaya bakınca öyle gözlerimi kırptım yani. 20 Haziran kötüydü. Akşam 9 civarı güzel fakat sonrası yine kırmızı.
Haziran mı?
20 Haziran.
Temmuz.
20 Temmuz. Ben hepsini Haziran diye söyledim bu arada. Şimdi fark ediyorum. Haziran diye not almışım. Neyse, Temmuz olarak anlatıyorum geri kalanını. 21 Temmuz kötü. 22 Temmuz genel olarak açılar güzel. Akşam 9 civarı düşerse düşer. 23 Temmuz tek bir kötü açısı bile yok. Yani yükseleceğini düşünüyorum burada. 23 Temmuz çok güzel Shiba içinde.
Evet. Ben de 20 Temmuz sonrası diye, hani 20 Temmuz öncesinde bir böyle bir şey yapması gerekiyor. Onu yaptı.
Evet.
20 Temmuz sonrasında da artık yani Allah Allah başlaması gerekiyor.
Evet. Başlayacağını düşünüyorum ben. 23 Temmuz çok güzel çünkü haritası.
İnşallah. İnşallah.
Ama 24
Ülkemizin milli coinlerinden olduğu için.
<laughs> evet. 24 Temmuz inişte çıkışta ama 25'i Shiba'da kötü.
Evet,
Yani 25 düşüş var gibi duruyor hepsinde.
yani o tarih zaten şey ya.
Evet, Haziran diye söyledim hepsini ama lütfen Temmuz olarak hani dikkat edin.
Sıkıntı.
Umarım oradan da bir şey gol yemem yani.
Olur. <laughs>
Öyle umuyorum. Hayır, not alırken de Haziran diye almışım çünkü. Haziran'da kaldım ben.
Tamamdır. Yani bu hafta arkadaşlar aklınızı kullanırsanız, dikkat ederseniz satış emirlerinizi verin. Kazanç sağlayabileceğiniz bir hafta. Bunu değerlendirmeniz önemli. Her emtiada bu şekilde.
Evet.
Dikkatli olun, akıllıca davranın. Oradan buradan duyduğunuz coinlerin alımlarını ya da işte birileri söyledi diye yatırım yapmayın. Kendiniz de lütfen kendinize eğitin, araştırın, olur mu? Ben kısa bir yorumları yine açacağım.
Tamam.
Sonrasında kapatalım. Soru sormak isteyen varsa arkadaşlar. Dolar söyledim.
Dolar. Bahsettik dolardan.
20-21'e dikkat edeceğiz. 20-21 Temmuz'a dikkat edeceğiz. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. 23, evet.
Evet.
24 ve sonrasına dikkat etmek gerekiyor. 24'ünde başlar, 25'i daha da kötü olacağını düşünüyorum. Ama teknik analizden de faydalanırsanız çok daha iyi olur.
Manayı çalışmıyoruz arkadaşlar. Bizdeki tarih çalışmıyor. Temmuz Ağustos küçük boğa gibi olabilir mi? Bence olmaz.
Evet, veriyoruz.
Evet. Veriyoruz. Soruyu kaçırdım. Ha, Shib'in ATH'ı. Yani ben hani Shib'in ATH'ında değilim. ATH'ın ATH'ın ATH'ını yapacağını düşündüğüm için <laughs> ona odaklıyım arkadaşlar. Yani şimdi şöyle, bu bol işte 0, 4, 0, 12, 65'i geçtiği zaman bir 4x bekliyorum. O zaman ATH yapmış olmayacak ama dipten alan birçok insan çok para kazanmış olacak. Ama benim hedefim o değil. Benim hedefim çok daha üstü olduğu için birazcık daha bekleyebiliriz. Ama şunu söyleyebilirim. Temmuz'un 20'si itibariyle bu uzun zamandır yükselişine, neden bu yükselmiyor diyoruz ya, yani bir şey var. Bu kadar yatırım alıyor, böyle oluyor, böyle neden olmuyor? İşte onun en büyük sebeplerinden biri o üstündeki külfet kalkacak. Doğum haritası yıllık öngörü hizmeti veriyor musunuz? Evet, veriyoruz. Biz teşekkür ederiz. Sant. Yani Sant, Matic. Matic zaten iyi durumda şu an. Dipten aldıysanız yani bu yükselişlerde bence değerlendirin.
Yani Sant, ben Sant almam. Sant yeni zaten hani yüksek bir seviyeye geldi arkadaşlar. Hani sürekli bu coinler yükselmeyecek ki. Artıda olduğunuz zaman bence değiştirin. Evlenmeyin coinlerle lütfen. XRP Rusya-Ukrayna savaşı döneminde yükseleceğini düşünüyorum. Her seferinde de söylüyorum. Ülke geneli siyasi olarak. Onları burada şey yapmayalım. Bu finansal astroloji yayını arkadaşlar. Ara ara paylaşıyorum. Güzel şeyler olacak. Önce biraz zorlanacağız ama eğitimlerimde astroloji bilmek gerekmiyor. Ben zaten öğretmeye çalışıyorum. Çok şükür de iyi gidiyor.
Altını da söyledik.
Teşekkür ederiz. 11.65 değil, 12.60. Yani 4.0 işte direnç 12.65'te dolar olarak. 4.0 12.65. 4.0 12.62'ye çıktı bir 10-15 dakika, yarım saat önce. Dirence geldi, oradan satış yedi. Şimdi o direnci kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi domates nizam var mı yoksa ayrı ayrı mı bunları almamız lazım.
Ben de onu anlamadım. Finansal öngörü için. Finansal öngörü danışmanlığı aldığınızda zaten finansal danışmanlığı aldığınızda çok şeye bakıyoruz.
Domates ne <laughs> alaka? Nizam nizam.
Ben de
Anlamadım onu ya. Bir daha yazsanız keşke.
Ben de anlamadım.
Daha anlam.
Finansal öngörü hizmeti ayrıca mı almalıyız? Doğum haritası birlikte mi almalıyız?
Gümüş için alım fırsatı mıdır?
Yani ikisi birbirinden ayrı şeyler.
Gümüş için her düşüş alım fırsatı. Ben gümüşçüyüm. Ne dedin canım, lafını böldüm.
Doğum haritası ve finansal astroloji, hani finansal öngörü hizmeti ayrı ayrı mı almalıyız diye sorulmuş. İkisini de birlikte alabilirsiniz. Ayrı ayrı da alabilirsiniz.
Yani şöyle, ben danışmanlarıma finansal astroloji şey yaparken zaten haritalarını anlatıyorum.
Evet.
Ama daha ayrıntılı istiyorsanız tabii ki ayrı ayrı da alabilirsiniz. Finansal astroloji farklı bir şey arkadaşlar. Çok apayrı bir şey.
Finansal öngörü için doğum haritası almamıza gerek var mı? Yoksa ayrı ayrı bunları almamız mı lazımmış soru.
Altın.
Yani az önce cevap verdik buna.
Altın Allah Allah dedirtecek alana. Çok şükür dedirtecek altın.
Evet.
Ara ara düşüşleri olacak. O tarihleri nokta atışı yine ileteceğiz size. Eğer tabii yayınlara devam edersek, yoksa sadece danışmanlık hizmetinde devam edecek.
Oradan almaya çalışalım.
Shiba'da beklentiniz nedir? Shiba hep söylüyorum. Beni yakından takip edenler biliyor Shiba şeyimi. Yani XRP'nin de evet anladım. Evet.
Bakır için. Bakır da yükselecek arkadaşlar. Bakır da 2023'ün Mart 7'den itibaren. O da yükselecek. Yani şu anda da yükseliş ivmesi olur ama daha da yükselir. Bizden de çok kalp. Öpüyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çağla, ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, umarım güzel bir hafta geçiririz hep birlikte.
İnşallah. Yani tekrar tekrar söylüyoruz. Paranıza sahip çıkın. Bu hafta kazanç elde edebileceğiniz iniş çıkışlar olacak. Bunları da güzel güzel değerlendirirseniz arkadaşlar paranızı korumuş olursunuz. Ekside olanlar en azından bir tık böyle kendini toparlamaya çalışır.
Evet.
Daha fazlası daha fazlası diye lütfen beklemeyin. Birdenbire tarihleri verdik size. Kırmızı ekranlar döndüğü zaman sıkıntı oluyor. Ve bundan öncekinde de paylaşımlarımızı biliyorsunuz ki tutarlı olmaya çalışıyoruz. Dikkat ediyoruz. Çok çalışıyoruz bunun için. Tutarlı da gidiyor. O yüzden bunu değerlendirip teknik bilgiyle birleştirin. Zarar görmeyin.
Evet.
Çok teşekkürler tekrar. Çağla'cığım öpüyorum seni.
Ben de çok öptüm. Çok teşekkürler.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz.
Sağ olasın. Bay bay.
Bay bay.